Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere nazar boncuğu adı verilen amigurumi bardak altlığı, tabak altlığı yapabileceğiniz bir örgü modeli anlatacağım. Bir ön çalışma hazırlamıştım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Dilerseniz birlikte başlayalım arkadaşlar. Ben elimde kalan şöyle küçük ipleri de değerlendirmek istedim. Siyahımı alarak başlıyorum. Sihirli halka yapacağız arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Bakın ipimi şu şekilde yaptım ve ilmeğimi içinden geçirdim. Tekrar göstereyim. İpimi aldım. Bu şekilde ilmeğimi içinden geçirdim. 3 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, bu ipim burada kaldı. Bu halkamın içine başlangıç zincirimi de sayarak 12 tane ikili trabzan yapacağım. 12 tane trabzan yaptım. Burada kalan ipimi şu şekilde sıkıştırdım. Bakın ortası tabi siyah olduğu için biraz zor görünüyor. Ortasında boşluk kalmadı. Ve şu ilk başlamış olduğum zincirden ilmek aldım. Kaydırma tekniğiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi buradan kopartıyorum arkadaşlar. Evet, ortamızı oluşturduk. Şimdi mavi ipimi almak istiyorum. Mavi ipimi aldım. Herhangi bir trabzanın üstündeki iki kanadı da alarak ipimi buraya sabitledim. 3 zincir çektim. Hemen zincirimin yanından ilmek aldım. İkili trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Yanındaki trabzanın başından trabzan yaptım. Hemen yanına bir tane daha. Aşağıdaki yapmış olduğumuz trabzanların üstüne her boşluğa ikişer trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde altta 12 tane trabzanım vardı. Üst mavilerimde 24 tane olacak.
Bakın bu şekilde ikili trabzanlar oluşmaya başladı. Bunlardan 24 tane yapıp gelelim. 24 tane trabzanımı da yaptım. Ve şu zincirimizin tepesinden ilmeğimizi aldık, kapattık. 3 zincir çektim. Hemen yanına ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Yanındaki zincir boşluğuna bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Yanındaki boşluğa trabzan, hemen yanına bir trabzan daha. Yanındaki boşluğa bir tane, onun yanındakine iki tane. Arkadaşlar boşluklarımızın birine çift trabzan yapacağız, diğerine tek. Bakın çift tek, çift tek, çift, yanına tek yapıyorum. Bu sıramızda da boşluklara bir çift bir tek trabzan yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. Bu sıramı da bitirdim ve zincirime sabitliyorum. Bir zincir çektim, ipimi kopartacağım. Evet, tekrar şöyle bir anlatmak istiyorum. Sihirli halka yaparak halkamızın içine 12 adet ikili trabzan yaptık. Bir üstüne her trabzan boşluğuna ikişer adet trabzan yaparak 24 adet trabzan elde ettik. Bu üst katımıza da her boşluklara birine çift birine tek yaparak ilerledik arkadaşlar. Ve şimdi beyazımı bağlamak istiyorum. Herhangi bir trabzanın üstünden ipimi aldım ve 3 zincir çekerek sabitledim. Tığımın başını doladım. Hemen yanına boşluk atlamadan bir ikili trabzan yaptım. Arkadaşlar şimdi burada çift oldu. Tığımın başını doladım. Yanındaki boşluğa bir tane trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Yanındaki boşluğa bir tane trabzan yaptım. Burada bir çift, bir tek, bir tek. Tığımın başını doladım ve buraya çift trabzan yaptım arkadaşlar. Bakın tığımın başını doladım.
ve tek. Şöyle bir göstereceğim. Boşluğa çift trabzan, bir tane çift, iki tane tek, bir tane çift, iki tane tek. Şimdi buraya çift yapacağım. Burada da her bir boşluğa birine çift trabzan, ikisine tek trabzan, bir çift, iki tek şeklinde ilerleyeceğiz. Sıra sonuna yaklaştım. Buraya da çift trabzanımı yaptım. En son kalan boşluğuma da bir adet trabzanımı yaparak birleştiriyorum. Kaydırma tekniğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilmeğimi aldıktan sonra hiçbir şekilde zincir çekmeden bu ilmeği diğer ilmeğin içinden geçirdim. 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen yanına bir trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Yanındaki boşluğa trabzan. Yanındaki boşluğa trabzan ve yanındaki boşluğa bir trabzan daha. Baştaki boşluğa 2 adet, sonraki her bir boşluğa 3 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Burada da bir boşluğa çift, diğer birer boşluklara 3 tane tek trabzan yaparak ilerliyoruz. Ve bu şekilde yapmamızın sebebi model büyüdükçe kendini kasmaması. Bakın hiçbir şekilde kendini kasmıyor. Ve ben ince bir tığ kullanmanızı tavsiye ederim. Yoksa çok bol durur. 2 numara bir tığ kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İnce tığla daha güzel oluyor modelim. Şimdi buraya bir boşluğa çift trabzan yapmıştım. Hemen yanındaki boşluğa tek yapıyorum. 3 tane tek trabzan yaptım. Şimdi bu boşluğa çift yapacağım. Yanındaki boşluğa tek. Bir çift, 3 tek. Bu sıramızı da bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Sıramın sonuna yaklaştım. Trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Bu benim son sıram olacak. Ben küçük bir bardak ya da fincan altlığı olarak yaptım bu modeli. Sizler tabak altlığı yapabilirsiniz sıraları çoğaltarak. Farklı renk kombinleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel olur.
Ve son zincirimden ilmeğimi aldım, kaydırdım. Bir zincir çektim. İpimi kopartacağım burada. Evet. Modelimin ortası bitti. Şöyle bir göstereyim ve tekrar bir anlatmak istiyorum. Ortamızda 12 tane trabzan yaptık. Hemen üzerine her bir boşluğa çift trabzan yaparak 24 adet trabzanımız oldu. Üçüncü sıramda boşluklara bir çift, bir tek, bir çift, bir tek yaparak üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü sıramda ise bir çift, iki tek, bir çift, iki tek yaparak tamamladım. Ve en son 5. sıramda bir çift, 3 tek, bir çift, 3 tek trabzan yaparak modelimi bitirdim. Şimdi en son kenarını da göstereceğim size. Kenarını siyahla yapalım. Hep ipi kopardığımız yerden başlamayalım. Ortalardan başlayalım ki aynı yerlerde öyle bir görüntü oluşmasın. Herhangi bir trabzanın tepe noktasından ipimi aldım. 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. İkili trabzan yaptım. Bir boşluğun içine başlangıç zincirimle beraber 3 adet trabzanım oldu. Bir boşluk atlıyorum. Yanındaki boşluğa sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Şu arada oluşan boşluğa arkadaşlar 2 tane daha trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğum zincirle birlikte 3 adet trabzan oluyor. Bir boşluk atladım. İkinci boşluğa sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Şu aradaki boşluğa arkadaşlar 2 adet daha trabzan yapıyorum. Ve bir boşluk atlayıp ikinci boşluktan sık iğne ile sabitledim. Üçer üçer trabzanlarımızı yapıyoruz bakın. Bir tane daha göstermek istiyorum ben. 2 adet zincirimi çektim. Şu aradaki boşluğa tığımın başını doladım.
2 adet ikili trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğum zincirle birlikte 3 tane trabzan oluyor. Bir boşluk bıraktım. İkinci boşluğa sık iğne ile modelimi sabitledim. Kenarımı da bu şekilde yapıp gelelim ve modelimizi bitirelim. Modelimin sonuna yaklaştım arkadaşlar. Son modelimi de sizlerle birlikte yapalım. Bunu da yaptıktan sonra burada en sonki boşluğuma sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çekip ipimi de koparttım burada. Evet, bu ipliği şöyle arkasından geçirebiliriz. Arkasındaki ipleri daha sonra geçirerek kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir modelli videomu tamamlamak istiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Çok şık oldular. Arkadaşlar bu şekilde videolar çekip karşınıza gelebilmem için desteğinize ihtiyacım var. Desteğinizi göstermek adına lütfen YouTube kanalıma abone olun ve videolarımı beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Umarım beni keyifle izlemişsinizdir ve benimle birlikte örmüşsünüzdür bu modeli. Bunları çok şık kahve sunumlarında da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi biraz daha büyüterek tabak altlığı, supla olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.